Evet gençler, e, Y G S testinin çözümüne başlıyorum. E, finale doğru iki e, sınavımızın. E, on üçüncü sorumuz. Hemen e, M K ışınını uzatıyorum. Uzattım. Evet. Kalemimi değiştiriyorum. Bakın seksen derecenin bütünleri yüz derece. yüz derece. kırk ile kaçı toplayayım ki yüz versin? altmış. O zaman şurada görünen açı altmış derece. Evet. Aynı şekilde B A'yı uzatıyorum. B A ışınını uzattım. Hemen açımı tespit ediyorum. yüzü içeriye aldım. yüz derece. yüz derece. Kontrol Z. Evet. yüz derece. yüz derecemi yazdım. Yüzde kaçı toplayayım ki yüz elli versin? Şu çizdiğim açı elli derece. V harfini gördünüz. X açısı elli ile altmışın toplamına eşit. X o zaman eşittir yüz on derece. Cevap A seçeneği. Evet, üçüncü soru ile çözümümüze devam ediyoruz. B C uzunluğu ile A C uzunluğu eşit. İkizkenar üçgen. Bu eşit olan açıları alfa, alfa ile gösteriyorum. Şu yazdığım dış açı kırk artı alfadır. kırk artı alfa. Şimdi ikizkenar üçgenimizin tepe açısı kırk artı iki alfa. kırk artı iki alfayı yüz seksenden çıkartır isem geriye ne kalır? yüz kırk eksi iki alfa. Bunu ikiye bölüyorum. Nedir? yetmiş eksi alfadır. Yani ikizkenar üçgenimizin e, taban açıları e, yetmiş eksi yetmiş eksi alfadır. B açısı da yetmiş eksi alfa yazmıyorum. B D C açısı. B D C açısı çizdim. Nedir bu? yetmiş eksi alfa ile alfanın toplamına eşit. Ee, ne yapacak o zaman? yetmiş derece olacak. yetmiş eksi alfa artı alfa. Bakın dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Buradan ne çıkar? Bize sorulan açı şu açı. O da nedir? Alfalar birbirini götürdü. yirmi derece kalır. Yani aradığımız C D E açısı, C D E açısı yirmi derecedir. Cevap E seçeneği.
Evet, on beşinci sorumuzda ikizkenar üçgen, üçgenleri e, verilen bilgilerini iyi kullanacağız. E, taban açısı kırk derece, A D ile D E eşit. O zaman bu yazdığım açıda kırk derece. Dış açı seksen derece. Yine ikizkenar üçgenim E C ile D C eşit. Şu gösterdiğim açıda seksen derece. seksen seksen yüz altmış. Tepe açısı yirmi derece. O zaman şu dış açı, gösterdiğim dış açı, evet nedir? kırk ile yirminin toplamı altmış. Taban açımız yine altmış. Eşkenar üçgen çıktı. Bize sorulan x açısı altmış derecedir. Sorumuz bitti. Cevap A seçeneği. Evet gençler, L Y S testimizin e, geometrileriyle devam ediyoruz çözümümüze. <clears throat> E, A P uzunluğu ile B C'nin e, kaç farklı değer alacağı söyleniyor. A P'ye X, P C'ye Y diyorum. E, dokuzun üçgen eşitsizliğinden dokuzun X artı Y'den küçük olduğunu biliyorum. X artı Y'nin de yedi ile sekizin toplamından küçük kaldığını, çünkü P noktası üçgenin içerisinde derslerde sık sık vurgulamıştık. X artı Y de kimden küçük olacak? on beşten. on beş. Çözüm ne olacak? on. ondan başlayacak. Kaça kadar? on dörde. on dörtten, on dörtten on çıktı. dört. dört. Bir daha beş. Ops, hata yaptık. Kontrol Z diyelim. Evet, dört, bir artı bir artı bir eşittir beş. Cevap B seçeneği. Birinci soru ile çözümümüze devam ediyoruz. B D'ye Y diyorum. üçün Y'ye oranı eşittir on ikinin on beşe oranı, tüm tabana oranı yani on beş artı Y'dir. Sadeleştirme yaptım. Ee, bire kaç oldu? dört. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dört y eşittir ee, on beş artı y. dört y'den bir y çıktı. üç y. üç y eşittir on beş. Buradan y eşittir beş bulunur. Y'ye beş yazdım. A D açıortayına bakın. Y beş hemen gördüğü kenar kol on beş. üç katı. O zaman üçün de gördüğü kol üç katı olacak. dokuz. Cevap E seçeneği. Evet, durmak yok. Çözüme devam. G ağırlık merkezi. O zaman e, G, B G e, uzunluğunu uzatıyorum. Kenar ortayı uzattım. Ne oldu?
Ne oldu? Şurası da K olsun. Evet. K G uzunluğuna A dersem G B uzunluğu yani X eşittir iki A olur. Ee, A G C üçgeninde kenar ortay formülünü yazacağım. Nedir? Kollarım bu sefer dört ile altıdır. dördün karesi artı altının karesi eşittir iki V A'nın karesi. V A dediğim burada A'dır. iki çarpı A kare artı tabanın karesi bölü iki. Tabanımız ne? sekiz. sekizin karesi bölü iki. Çok güzel. Ee, on altı otuz altı eşittir iki A kare artı altmış dördü ikiye böldüm. otuz iki. otuz ikiyi yazacağım. otuz iki. otuz altıdan otuz iki çıksın. dört kalsın. dört, on altı daha yirmi. O zaman iki A kare eşittir yirmi. Buradan A kare eşittir. Ee, nedir? on. A eşittir kök on. Aradığım x uzunluğu x iki A idi. O da o zaman iki kök on. Cevap nerede? Nerede? Neredesin cevap? A seçeneği. Evet, bir güzel soru daha. altmış derece, doksan derece. O zaman B açısı doksan derecedir. Hemen D kenarından, D kenarından bir e, paralel çiziyorum B C'ye. B C'ye paralel çizdim. O zaman burası da doksan derece gösterdim. E, doksanın karşısında sekiz, otuzun karşısı ne olacak? dört dediniz. E, karşı dik kenar, çizdiğim kırmızı ile gösterdiğim dik kenar nedir? dört kök üçtür. Peki hemen otuz derecenin de karşısına bir dikineyim. İndim, indim. Evet. Nedir? E, doksan derecenin karşısında iki var. otuzun karşısı bir olacak. bir. O zaman şu dört kök üçü aşağıya indireyim. H diyeyim şuraya da. B H dört kök üç. E, Pisagor'u uygulayayım. Yine Pisagor amcayı yardıma çağıralım. X kare eşittir dört kök üçün karesi. Artı birin karesi dört kök üç on altı kırk sekiz kırk dokuz. X eşittir yedi. Cevap D seçeneği. Evet, yirmi dördüncü soruda biraz uyanık olacaktınız. Ne yapacaktınız? B C'yi uzattınız. Evet, hadi öyle kalsın. Uzattım. Arkasından D noktasından dikiniyorum. Evet. Dikimi de indim. Dikmeyi gösterdim.
Şimdi A C uzunluğu neydi? dokuz. O zaman çizdiğim dikme de dokuzdur. E, D E uzunluğunu taşımış oldum. Aşağıya H C'ye beş birim. Ne oldu? on iki, dokuz, on iki. O zaman D B uzunluğumuz on beştir. dokuz, on iki, on beş. Neredesin cevap? C seçeneği. Evet, yirmi beşinci soru sizleri biraz uğraştırdı. İkizkenar üçgen e, nedir? C, A C de on bir santimetre uzunluğunda. B D de on bir santimetreymiş. Evet, bu uzunlukları sembolik olarak da gösterelim. Gösterdik. Şimdi ne yapıyorum? Ee, B C kenarını on bir birim uzatıyorum. on bir birim uzattım. Yazayım bunun da on bir birim olduğunu. on bir. Evet. Sembolümü de gösterdim. Şimdi şurası uç noktam H olsun. Hemen A ile C'yi, H'ı pardon, birleştiriyorum. Ee, burada oluşan şekle dikkat ediyoruz. Bakınız arkadaşlar, B C ile C H eşit. Bunlar da C A'ya eşit. O zaman muhteşem üçlümüz oluştu. A açısı gösterdiğim açı doksan derece. Evet, benzerliği kullanarak bu problemi çözdüm. Şimdi B açısına alfa diyorum. Şuradaki gösterdiğim açı doksan eksi alfadır. Büyük üçgene bakıyorsunuz. B H A üçgenine. O zaman şu açı H H açısı. Evet. Kontrol Z diyelim. Kontrol Z. Eyvah eyvah. Evet. Şu gösterdiğim, göstermeye çalıştığım açı doksan eksi alfadır. doksan eksi alfa. Şimdi benzerlik kuruyorum. Küçük üçgende şu taradığım üçgen ile büyük üçgen benzerdir. doksanın karşısında on bir var. Evet. doksanın karşısında kaç var? yirmi iki var. Bizim büyük üçgende yirmi iki var. doksan eksi alfanın karşısında küçük üçgende dokuz var. Büyük üçgende doksan eksi alfanın karşısında on bir artı x var. on bir artı x. on bir ile yirmi iki sadeleşti. bir bölü iki. bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak on bir artı x eşittir on sekiz. X eşittir yedi olarak, yedi santimetre olarak bulunur. Cevap D seçeneği. yirmi altıncı soruyu hemen hemen hepinizin Ee, çözebileceğinizi düşünüyorum. Uğraşırsanız tabii. Ee, bir dik indim tabana. İkizkenar üçgende. Tabanım ne oldu? İki eşit parçaya ayrıldı. iki iki olarak. Peki şurası da H olsun. H C A üçgeninde yüksekliğimi bulabilirim. Şu H yüksekliğini Pisagor'dan bulabilirim. Nedir? H kare artı ikinin karesi eşittir. İşte yanlış yaptım. Kontrol Z diyorum. Evet, H kare artı yedidir değil mi yazdığım? yedi. yedinin karesi eşittir. E, hipotenüsün karesi dokuzun karesi. Buradan h kare eşittir. seksen birden kırk dokuzu çıkartıyorum. Cevap otuz ikidir. H kare otuz iki. Bu böyle beklesin. Karekök içine almama gerek yok. Şimdi H B C üçgeninde e, Pisagor bağıntısını yazıyorum. Aradığım B C uzunluğu x, onu bulacağım. Nedir? X kare eşittir H kare artı ikinin karesi. Buradan x kare eşittir. H kare otuz iki idi. ikinin karesi dört. X kare otuz altı. X eşittir buradan altı olduğu görülür. Evet, yirmi yedinci sorumuz bir eşkenar üçgen sorusu. A açısı altmış derece. altmışın karşısında kök üç var. otuzun karşısı ne olacak? otuzun karşısı bir yapar. doksanın karşısı iki yapar. O zaman eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğu altı birim. altı birim. O zaman bir artı x eşittir altıdan, bir artı x eşittir altıdan x eşittir beştir. Cevap C seçeneği. yirmi sekizinci soru benzerliğe ısındırma sorusu. A E'ye biz K diyelim. A C ne olacak? A C dört K olacak. Tamamı dört K. Peki o zaman o zaman ee, ne olacak? Şöyle olacak. Bizim D E'nin D E'nin D E'ye ben M diyeyim. D E'nin B C'ye oranı ne olması gerekiyor? bir bölü dört olması gerekiyor. dört M. Şimdi kelebek üçgenlere bakıyorsunuz. Kelebek üçgenlerde de demek ki benzerlik oranı bir bölü dört. K E'ye N diyorum. B K dört N olur. Toplam beş N. beş N eşittir kırk beş olduğu söylenmiş. kırk beş N eşittir buradan dokuz. B K sorulmakta. B K dört N. dört çarpı dokuz otuz altı. Cevap D seçeneği otuz altı santim.
Evet, yirmi dokuzuncu soru derslerde üzerinde durulan bir soru. Eşit alanları gösterdim. S, S, evet, verilmiş alanlar eşit. Şimdi derslerde de belirttiğimiz gibi bu A E uzunluğu, e, buraya ne diyelim? E, K diyelim. K, K. Neydi bu iki alan? Hangi alanlar eşit olacak o zaman? A D C'nin alanı ile E C B'nin alanı eşit olacak. Bunları yazıyorum. K çarpı K artı iki bölü iki ortak açılar C, sinüs C, sinüs C açısı eşittir. Diğer üçgeni yazayım. O da nedir? iki çarpı iki çarpı evet sekiz artı K bölü iki çarpı sinüs C. Sinüs C. Şimdi buradan sinüs C bölü ikiler gitti. Geriye kalanların hemen işlemini yapalım. Nedir? K kare artı iki K eşittir on altı artı iki K. Ee, dağıttık e, oradaki katsayıları. iki K'lar gitti. iki K'ları sildim. K kare eşittir on altıdan K eşittir dört bulunur. Şimdi biraz yorum yapacağız buradan sonra. Ee, hemen F ile C'yi birleştiriyorum. Evet, birleştirdim. Şimdi ne yapıyorum? K'yı kaç bulmuştum? K'yı dört bulmuştum. Ee, A F C üçgeninde A F C üçgeni e, görüldüğü gibi iki üçgene bölünmüş. A F E ve F E C yükseklikleri aynı. E, A F E'ye S demişsem taban dört. Diğer üçgene F E C'ye taban iki ne diyeceğim? S bölü iki diyorum. Evet. Şimdi diğer B F C üçgenine bakıyorum. Taban sekiz. S demişim. K eşittir dört. K eşittir dört. O zaman ne diyeceğim buraya da? Evet. Buraya da ne diyeceğiz? Buraya diyeceğiz ki eyvah eyvah ne oldu? Bir sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntıyı hemen çözdük. Evet, görüntü alanımıza getirdik. Şimdi K dört, B D sekiz. O zaman D F C alanı da ne olacak? S bölü haydi S bölü eyvah eyvah. Niye böyle oluyor? Evet. Bir hamle daha yapacağım. Çünkü kalemi seçmemişim. S bölü iki olacak. Peki. Şimdi, şimdi neye bakıyoruz?
Baktığımız durum nedir? Ee, K A D C üçgenine bakıyorum. A D C üçgeninde toplam kaç S var? iki S var. K eşittir dört için iki S. O zaman A B D üçgeninde taban sekiz. O zaman alan ne olması gerekiyor? Bunun, bunun e, yarısı olması gerekiyor. dört S. dört S'in bir S'i gitti. Geriye kaldı üç S. O zaman ne yapıyoruz? Bize neyi sormuş? D F C'nin alanı, D F C'nin alanı e, S'tir. E, efendim, e, üçgenin alanı A B F'nin alanı üç S. Cevap bir bölü üçtür. B seçeneği. Evet, son sorumuz için e, harekete geçiyoruz. E, ne yapıyorum? E noktasından e, B C'ye bir dik iniyorum. Bu indiğim dikme orta tabandır. E, niçin? Niçin? Çünkü e, bu H E A C'yi iki eşit parçaya bölmüştür. B C'yi de iki eşit parçaya bölecektir. Yükseklik gösterdim dikmemi. E, E H B C'yi de iki eşit parçaya bölünce toplam uzunluk neydi? on iki. on ikinin yarısı altı. O zaman D H dört birimdir. E, dört santimetreymiş, santimetre verilmiş. Peki şimdi benzer üçgenler oluştu. Dik üçgenler. Onu kullanalım. Ee, bir de şunu söyleyeyim. A B uzunluğuna iki A diyorum. Orta taban E H uzunluğu ne olacak? A olacak. Ee, şuradaki A açısının bir kısmına gösterdim orayı. Alfa diyorum. Şuradaki açıya beta diyorum. Alfa artı beta doksan derece. O zaman şu çizdiğim açı da alfadır. Yeniden çizdiğim açı beta'dır. Benzerliği yazıyorum. A, B, D üçgenine bakıyorum. Alfanın karşısında ne var? iki. Diğer üçgende alfanın karşısında ne var? A. Escape yaptık. A eşittir. Yine e, A, B, D üçgende beta'nın karşısında iki A var. Diğer üçgenimde beta'nın karşısında dört var. dört var. Hay aksi. Sen istediğin kadar inat et, ben yazacağım. İkiler gitti. Buradan ne olur? A kare eşittir dört. dört A eşittir iki bulunur. Evet. A'yı yerine koyduğumuz zaman dik üçgenimizin e, D E ile A D uzunluklarının eşit olduğunu görüyoruz. Değil mi? Görüyoruz. Niye? A iki, dört, iki çarpı iki, dört, iki. Evet. Bu üçgenler birebir eş üçgenler. Hemen A D uzunluğunu buluyorum. A D uzunluğu e, A D uzunluğu nedir? A D uzunluğu eşittir ikinin karesi Artı dördün karesidir. Toplam on altı kök yirmi yapar. A D uzunluğu ile D E uzunluğu eşit. Alanı bulacağım değil mi? Alan eşittir. Alan eşittir kök yirmi çarpı kök yirmi bölü iki. yirmi bölü iki ondur cevap. Bakalım nerede cevap? Neredesin cevap? E seçeneği. Evet.